Kurbağaya ait bir yaşam döngüsü şematize edilmiş. Bu yaşam döngüsüne göre baktığımızda da hangileri yapılabilir bu yorumlardan demiş. Gelin dilerseniz bakalım hangileri yapılabiliyormuş. Soru işareti ile gösterilen canlı kurbağanın, dikkat edin lütfen, henüz embriyonel gelişimini tamamlamamış larva evresidir. Evet, bu noktada kurbağanın döngüsünde yumurtalardan embriyoların, embriyolardan da aslında bu gördüğümüz e, iri baş diyebileceğimiz larvaların aslında oluşacağını biliyoruz. Dolayısıyla bu ifademiz doğrudur bizler için. İkinci öncülümüze baktığımızda ise bu canlının ait olduğu sınıfta bulunan canlılar yaşamlarının farklı dönemlerinde farklı organlar ile solunum yaparlar. Evet, iki yaşamlı canlılar. Bu noktada bu bahsettiği sınıf iki yaşamlılar sınıfı ve iki yaşamlılarla alakalı biz neyi biliyoruz? Mesela kurbağa için örnek vermemiz gerekirse kurbağalar yaşamlarının ilk dönemlerini suda geçirdiği için öncelikle solunumu yaparken ardından normal solunuma geçebilir. Yani dışarıda da farklı bir solunum yapabilir arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Üçüncü öncülümüze geldiğimizde ise bu canlının ait olduğu sınıfta bulunan bazı canlılar renk değiştirebilme özelliğine sahiptir. Evet arkadaşlar, buradan da yine e, farklı canlıları sayabiliriz. Semender, bukalemun tarzında hani bu tarz e, bazı canlılar var biliyorsunuz. Renk değiştirme özelliği de gösterebilir. Bunu söylemiş olalım. Bu canlı kış uykusuna yatan bir omurgasız hayvan türüdür demiş. Ancak bu ifade yanlış bizler için, kış uykusuna yatma durumu yok. Dolayısıyla da doğru cevabımız bir, iki ve üç olacak. Cevabımız D şıkkıdır.